Bir tık.
Onu iz- onu izlemedim Fero. Ben dün izledim, sen yoktun.
Harbi mi diyorsun lan? Aa, izleyeyim ben.
Ben izlemedim. Dün izledim ben. Dün liste dışı izledim abi bunu.
Liste dışı mı izledin salak?
<laughs> Liste dışı izledim.
Spike B'de düştü.
Spike düştü oğlum.
Geliyorum ben de.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
Bu terlik, bu da tam senlik.
Selam chat, ben Mansur Yavaş.
Kanka pantolon, kanka pantolon giydim, şu cepten şey çıktı ya. Bu cebe elimi bir attım moruk, bu bir de bu çıkmasın mı?
Salak. Turkey. Koptum ya bir de bu.
We got we got we got cock.
We got cock.
Cock. We got cock.
Boşuna tik tik piyasanın babası biziz çünkü anasını.
Climate'la her türlü hava koşuluna karşı hazır olun. Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Her yıl iki yüz yetmiş kilonun üzerindeki yüzlerce hastaya zayıflama ameliyatı yapılır.
Bazen kendimi bir canavar ya da hayvan gibi hissediyorum.
I was just drifting in a random public lobby. And then someone flashed their lights. We all knew what that meant.
Merkezine geliyor. Anlaştık mı Fatih? Önce hep beraber iftarımızı açıyoruz.
Üstünde Türk bayrağı ama başkan bu ya. Helal olsun. Başkanım seni çok seviyorum. Çık dışarı. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur. Başkanım. Başkanım Başkanım.
Şu manyakları nerede bulduk? My wife's name out your fucking mouth.
Wow. Nasıl yani?
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in.
How you so steady with it? They say he have your pockets swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing this shit.
Caner, sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum.
Aramama gerek yok. Çünkü zaten arabada.
Racism, let's do that shit, huh? Come on, if you're racist and you know it, clap your hands. What the fuck, bro?
Para kazanmak istiyorsan çalış. İşte sana verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri bu.
Çok iyi ya.
Girişimci mi olmak istiyorsun? O zaman girişimcilik yap. Hey. Tavsiyelerin devamı için YouTube sayfamı takip etmeyi unutmayın.
Aşkım ilkim sensin biliyorum.
Bak. Gel gel çay.
Bana lazım iki bire gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Marvel fans.
Nasıl abi, denemek ister misin?
Kendim gülemiyorum oğlum, sen nasıl
<laughs>
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spider.
Türk mü?
Ay Allah belanı vermesin ya. Ulan iyilik olsun diye adama yol verdim, adam gitti kaza yaptı ya. Yaptığım iyiliği
Bir dakika, ben az önceki şeyi kaçırdım, makarayı.
Adam gitti kaza yaptı ya. Yaptığım iyiliği
Ne? Sekti mi mermi amına koyayım? <laughs>
Bizim Reyna fena.
Abi çok iyi ya. Şu çocuk uslanmadı. Helal abi.
Baba bu elmadan önce insanlar uçuyor muydu amına koyayım?
İşte biz de onu söylüyoruz sana.
Hayır işte, ben de sana diyorum Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu. Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Sen gel amına koyayım.
Blaze gibi amına koyayım. Void. Void attack.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapan detay.
Enstrüman çalması.
Böyle sövmedim. Ben büyüklerime ciddi bir şekilde sövmedim şu zamana kadar. Ama sen bir büyük olarak sen bir orospu çocuğusun abi bak gerçekten. Bak yemin ederim ben, ben şu zamana kadar
Overrated. Ooh, ah, ooh, ah.
Uuu, bak. Nasıl bu yoktan topladım kimse bir şey demeden.
Oğlum Tokyo Drift izleyelim lan bir gün. Bu hafta ayarlayayım.
Ne oldu lan? A beş yirmi.
Şu an bu videoyu gerçekten ciddi ciddi şekilde izlediğini biliyorum ama şunun farkına varmalısın. Artık bunların hepsini reddet olsun. Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık abasa biri olma.
<laughs>
Ve kalk, uyan, kalk ve bas.
Çok iyi. A beşiz. Dördüz.
Ee, aynen Volvo geliyorum abi hemen.
İşte au. Birinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim.